Kahvaltımızı yaptık, enerjimizi aldık, bomba gibiyiz. Uludağ'a gidecektim, vazgeçtim. İnanın gerek duymayacağım. Ha belki ilerleyen haftalarda Uludağ'da giderim ama Gököz'de, Keles'te aktiviteler varmış. Sağ olsun bizim buradaki aslında Arif Bey buranın işletmecisi, şu an işleri var. Burada genel müdürüm benim ya, Faruk var. Faruk'cum hazır mıyız?
Hazırız.
Neler yapacağız?
A T V seferi, ondan sonra kızak seferi.
Ormana mı gideceğiz?
Evet, orman içine gideceğiz.
Bununla şimdi göl kenarı mı?
Göl kenar, ondan sonra orman içine gireceğiz.
Şimdi bir şey soracağım. Buraya geldi misafirler. Tura çıkılıyor değil mi rehber eşliğinde? Ne?
Evet, rehber eşliğinde e, kend, kas, kas zorunlu.
Kask zorunlu.
Bir de mesafe bırakıyoruz beş metre. Tamam.
Sistem kolay. Bu benimki efendim. Ata binemiyorum. At yerine buna bineceğim. Sistem basit. Deh diyorsun gidiyor. Çüş diyorsun duruyor. Hava soğuk olunca ister istemez tabii bu da teknik. Arada bir mikrofonumuz donuyor falan. Faruk tamam, teşekkür ediyoruz. Zaten bilgileri verdik. Dediğim gibi on iki ay buraya geldiğiniz zaman misafirler A T V'lerle şu anda donmuş olan gölün etrafında safari yapabiliyor. Hatta göl bir zamanlar sulama göletiydi. Hayvancılık yoğun olarak yapılıyordu ama artık hayvancılığın burada azalmasıyla beraber turizm amaçlı kullanılan bir gölet. Şimdi kaldık, odadan bahsettik, kahvaltıdan. Şu an itibariyle yüksek sezon burası, kış. İki kişi bin iki yüz lira oda fiyatı ve ekrana getirdiğimiz kahvaltı da buna dahil. Özellikle çocuklu aileler tercih ediyor deyince sevgili kardeşim Murat Bereket, meslektaşım, eşi yine sevgili Dilara, evlatları oldu Aslan Raif Bereket. Allah analı babalı büyüsün. Murat kardeşimi de Dilara kardeşimi de tebrik ediyorum. Ve adının açıklanmasını istemeyen E abimiz, E A abimiz de Pendik'ten Pelin'e selamlarını iletmemi istedi. Pendik'ten Pelin'e de selamlar diyelim. Şimdi ormana nasıl gideceğiz?
Orman parkuru bu taraftan gidilir.
Yürüyerek mi gideceğiz?
Ee, yok, A T V seferiyle. A T V ile gideceğiz.
Gideceğiz. Hayır hayır. Traktörün arkasında kızak.
Ee, kızak, kızak seferi.
Kızak safariye bunlarla mı gidelim?
Ee, yok, e, traktörle gideceğiz.
Hadi gidelim. Hadi bunları bırakalım.
Tamam.
Zahmet oldu. Teşekkür ediyoruz. Gidelim. Uludağ'a gitmeyeceğim herhalde.
Gököz'de çok farklı bir aktivite yapacağız efendim. Traktöre bineceğiz. Daha doğrusu traktöre bizim Faruk binecek. Peki traktörle bu kış günü, bu karda kışta ne işimiz var söyleyelim. Şimdi traktörün arkasına şöyle bir sistem kurulmuş. Kızaklar var. Güzel de bir ailemiz var. Çekiyor. Şöyle bir baktım tipine, bir saniye, dişçiye benziyor.
Evet, aynen öyle.
Bak nasıl bildim. Dişçi değil mi?
Aynen.
Nasıl anladım?
Dişçi değil, diş hekimi diyorlar. Ya vallahi bilmiyorum.
Nasıl anladım?
Sabah konuşmaları mı duydun?
Yo.
Nereden çıktı peki?
Ben anlarım.
Peki.
Ben anlarım.
Peki. Bunlar da benim oğlum. Yarkın, Sarp, eşim Tuğba.
Kim? Bursa'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Erdek'te yaşıyoruz.
Kar gören masum Erdekliler ekranlarınıza geliyor. Bunlar bilmez öyle şeyleri. Ya kulakları çınlasın. Adana'da benim bir arkadaşım var. Selam olsun Zafer Geyiğe. Mesela onun da Adana ile ilgili çok güzel bir lafı var. Adana'da dedi iki şey yapılmaz. Bir diyet, iki kardan adam. <laughs> Ya o yüzden aslında Erdek'te de yağıyor mu kar hiç?
Ya çok az yağıyor.
Ama güzel değil mi kar?
Evet.
Parası olana güzeldir kar, onu söyleyeyim. Parası olana güzeldir soğuk ve kar ama çocuklara karneyi aldı. Bak sormayacağım, ikisi de takdir aldı değil mi? Tabii abi. Almayan çocuğu dövüyorlar artık. Takdir böyle şey ya. Kahvaltıda da söyledim ya. Abi bilmiyorum yani. Vallahi bilmiyorum. Bir de bunu sosyal medyada paylaşıyorlar. Bak söylüyorum buradan. Teşvik amaçlı söylüyorum. Karnesinde beş ve fazlası zayıf olan bir kardeşimiz varsa teşvik amaçlı ailesi bana sosyal medyadan fotoğrafını yollasın. Ben ona ben ona çok güzel bir hediye yollayacağım. Söz. Tatlı olur falan yani öyle bir hediye yollayacağım ama en az beş zayıf olacak. Bir de şu zayıf olan çocukları görelim. Onlara da teşvik olsun, moral olsun. Buyurun efendim. Buyurun. En son gidenlerden üç senedir haber alınamıyor. <laughs> Çocuklar, çocukluğunu yaşamak isteyenler vallahi güzel denk geldi. Ben gıyabında Arif Bey'e de teşekkür ediyorum ev sahipliği için. Yani gerçekten keyifli bir yer yapmış. Bizi de davet etti. Siz de yine bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşıp davet edebilirsiniz. Biraz sonra Akın abi de traktöre binecek. Güzel bir tur yapacağız.
Kışın çalışmak tabii zor. Kar, soğuk, yazın daha eğlenceli olduğu zamanlar oluyor ama kışın da çalışırken gittiğimiz yerde sağ olsunlar hani ev sahipleri güler yüzlü olduğu zaman, gelen misafirler bizi eşlik edip keyif aldığı zaman biz yorgunluğumuzu unutuyoruz. Yani şöyle bir sıkıntımız oluyor tabii, bundan sonra gideceğimiz randevuların hepsine geç kalacağız. Artık yapacak bir şey yok çünkü hepsi nazımızın geçeceği arkadaşlar. Hani Bursa hem tarihiyle hem kültürüyle hem de doğasıyla gerçekten tam bir turizm kenti. Kış aylarında özellikle herkes Uludağ. Tabii ki Uludağ belki de Türkiye'de kış turizmi denilince akla ilk gelen merkez. İlk kayağın, ilk kış turizminin Türkiye'de meydana geldiği, oluştuğu merkez ama artık günümüzde de bu yakın köyler, ormanların içindeki alanlarda turizme kazandırılınca ortaya böyle keyifli görüntüler çıkıyor. Traktör de olsa yolda kalıyoruz efendim. Traktörümüz şu an boşa dönüyor. Traktörü itelim mi abi? Tabii arkadan direkt Türk usulü formül geldi. Bundan sonrasını katırlarla devam edeceğiz. Efendim Bursa'da kahvaltımızı yaptık. Toparlayayım şöyle bir konuyu. Biz Uludağ üzerinden köy yollarından geldik ama farklı yoldan da tabii ki gelebilirdiniz Keles'e. Geldik, odamıza yerleştik. Yazı turu attık. Ben çekyatta yattım. Akın abi çift kişilik yatakta. Sabah gerçekten nefis bir kahvaltı yaptık. Bembeyaz dağ böyle kara basılmamıştı. Onun tadını çıkarttık. Ardından A T V ile bir tur attık. Sohbet ettik. Ve ardından da daha önce hiç yaşamadığım bir keyfi yaşadım. Traktörle, misafirlerimizle beraber kızak keyfini yaşadık. Burada iki kişi şu an itibariyle kahvaltı dahil bin iki yüz lira. A T V turu üç yüz lira. Kızak kişi başı elli lira. Geldiğiniz zaman doğanın tadını çıkartabilirsiniz. Odalara ayakkabıyla girilmiyor ve odaların hiçbirinde en önemli kurallardan biri bu. Kesinlikle sigara içilmiyor.
Şu anda donmuş olan alan aslında bir göl ve buraya yazın gelirseniz bu beyazlıklar yerine göletin masmavi sularını, bu beyazlarla gelinlik gibi süslenmiş ağaçların yerine meyve ağaçlarını, yeşili ve lavantayı göreceksiniz. Yavaş yavaş Gököz'den ayrılma vaktimiz geldi. Ev sahipliği için Arif Bey'e, Faruk Bey'e, adını unuttuğum tüm dostlara çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki rotamız neresi rehber içerisinde bu hafta bilmiyorum ama kara ve eğlenceye devam edeceğiz. Rehber devam ediyor.